Gözümde canlanır taşı, efkârım birikti, sığmazdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Bir hayal tuğla, artık tüm umutlar ya bak ne haldeyim. Yabancı bana, onu aramaktan bak bin siteme azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, mutluluktan haber ver dilek taşı. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. İsterse okşa, istersen öldür. Birikti, sığmaz içime, ver dilek taşı. Efkârım birikti, sığmaz içime. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere, ver dilek taşı. Efkârım birikti, gülmeyi unutan yaşlı gözlere.
Başla. Hafif şuradan çapraz dur, yüzün görünsün.
Şöyle çekelim de yani şöyle çekelim yani.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Neydi?
Ha, mega çiğ köfte alalım.
Ben de normal çiğ köfte alayım.
Alan aşk.
Tamam.
Çekiyor mu abi?
Evet.
Tam dürüm alacağım, ayran almayayım.
Bir hayal tufanı eser başımda.
Dört yüz, dört yüz.
Hangi ne haldeyim? Bir hayal tufanı baksam durur karşımda.
Araya gidiyor.
Efkârım birikti, sığmaz içime. Bir mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkârım birikti, Sığmaz içime.
Gel.
Bilerek geleyim de.
Talas'ta bir dükkan beğendik babamla beraber. Ne yapalım ne yapalım dedik. Dedik bir çiğ köfte dükkanı açalım. Ee, ondan sonra bakalım için nasıl konsept edeceğiz dedik. Ama hepsi aynı olmasın dedik yani. Klişe çünkü hepsi. Farklı bir şey yapalım dedik. Biz de gittik. Babamın biriktirdiği plakları aldık. O kaset çalarları aldık. Ondan sonra video oynatıcıları aldık. Böyle bir konsept yaptık. Şu anda güzel işliyor yani dükkanımız. Bayağı bir ilgi arttırdı. Yaşlılar daha çok tercih ediyor. Çünkü eskilere döndüğü için. Hani Ferdi Tayfurlar, Ferdi Özbeğenler, Ahmet Kayalar falan filan. Yani inşallah iyi olur diyoruz. Gençler tepkisi şöyle oluyor. Onlar da hani bilmediği annelerinin, babalarının, dedelerinin anlattığı şekilde <clears throat> bildiği için hani burada gerçeğini yaşıyorlar. Çünkü eskileri dinliyorlar. K Y K yurdundan gelenler oluyor öğrenciler. Seviyorlar bu ortamı. Hani illa biz çiğ köfte satmıyoruz. Gelin oturalım, çay kahve içelim, beraber müzik dinleyelim diyoruz zaten. Onlar da sağ olsunlar geliyorlar. Kırmıyorlar bizi. Öyle. Hani bizim mesela plağımız var bin dokuz yüz yetmiş dörtten kalma, dayımdan kalma mesela. Yani bayağıdır bunu biriktiriyor. Kendisi yetmiş iki doğumlu, yaklaşık bin dokuz yüz doksandan beri biriktiriyor sanırım. Hatta aslında vermek istemedi. Çünkü gözü gibi sakınır böyle şeyleri. Eskileri çok sever. Ondan sonra dedim baba böyle böyle bir konsept yapacağım. O da sağ olsun arkamda durdu. Yarısını satın aldım, yarısını kendisi hediye etti bana. Öyle anlaştık işte. Ben Kayseri'de, ben zaten çiğ köfteyi normalde de seviyorum. Ben arkadaşlarla hep beraber gidiyoruz sürekli. Ben daha görmedim, rastlamadım yani çoğu yerde. Lise hayatını bitirdikten sonra üniversiteye yazıldım. İlk sıraya Kıbrıs'ı yazdım ve Kıbrıs geldi. İki sene Kıbrıs'ta okudum. Uluslararası İlişkiler İngilizce bölümünde okudum. Ondan sonra olmadı, yapamadım Kıbrıs'ta, alışamadım. Kayseri'yi özledik, ailemizi özledik, deprem falan filan derken bir şekilde buraya geri döndük. Hani ben de okumayacağım dedim babamgile. Ondan sonra hayalim olan çiğ köfte dükkanını açtım. Şimdi bakalım ileri bizi ne gösterir bilmiyoruz ama şimdilik böyle. Hem güzel tepkiler vermedi tabii ki de. İlk başta annem zaten çocukluğumdan beri okumamı isterdi. Hep de yani Allah razı olsun. Çocukluğumdan beri her şeyimi tam yaptı. Babam da sağ olsun o da yaptı. Ha, babam zaten biliyordu okumayacağım yani. Ondan dolayı fazla şey yapmadı. Kızmadı yani. Tamam dedi, ticarete atıl sen dedi. Ticaretçi ol dedi. Ben de öyle ticarete atıldım abi. Şimdi arkadaşlarım böyle bir şey beklemiyorlardı açıkçası yani. Görünce hepsi tabii mutlu oldu. Bir de ben Kıbrıs'tan gelince daha çok mutlu oldular. O yüzden mutlular yani, seviyorlar. Onlar da geliyorlar. Şaşırıyorlar, bayağı şaşırıyorlar hatta. Hani böyle bir şey hiç görmedik diyorlar. O yüzden tek olduğumuzu düşünüyoruz. Bu dükkanda sadece çiğ köfte yenilmiyor. Müziklerimiz var. Fast food tarzı yemeklerimiz de var. Tost, hamburger her şeyimiz var. Yani müşterilerimiz bekleriz. Gelsinler, sevmezlerse de çayımızı kahvemizi içsinler. Otursunlar, müziklerini dinlesinler. Yani herkese kapımız açık bizim.
Atmosferi çok güzel. Daha önce hiç böyle bir yerle karşılaşmadım. Çok da merak ettiğim bir şeydi zaten. Burada hem çiğ köfte yiyerek eski müzikleri dinliyoruz. Ki herkese tavsiye ederim. Hem çiğ köfte olsun hem ortamı, atmosferi olsun çok güzel. Çok memnun kaldık.